Müslüman olan ehlikitap kişiler geleneksel İslam'a girmişler. Tevrat bozuldu diyorlar. Bu kişiler ehlikitap ise neden Kur'an'ı bağdaştırmadan İslam'a girebiliyorlar diye soruyor.
Bakın şimdi bizde ehli kitap kelimesine yanlış anlam veriyor. Bu adam bu işin, mesela ehil kelimesi Türkçemizde var. Bu adam bu işin ehlidir dediğimiz zaman ne anlaşılır? O işin ustasıdır demek. Ehlikitap da kendi kitabında usta olan, yani kendi kitabını iyi bilen demektir. Tevrat'ı iyi bilen, İncil'i iyi bilen. Bugün Yahudi, Hristiyan, sıradan Yahudi, Hristiyan Tevrat'ı da İncil'i de bilmiyor. Ona öğretmek de istemiyorlar. Peki bugün size söyleyeyim. Bak biz burada Kur'an'ı size öğretmeye çalışıyoruz. Kendi Müslüman diyenlerin en büyük düşmanlığı, düşmanlık yaptığı yer burası değil mi? Niye? Çünkü insanların Kur'an'ı bilmesi şey yapamaz. Ha şimdi bu şeyden gelen arkadaşımız Mısır'dan, kendisi baş, baş, baş Kürdistan, el, neydi adın, Eldara mıydı? El, İldar, ha İldar. Şimdi bu bizim siteleri takip etmeye başlamış Mısır'da. Dün bana anlatıyor. Diyor ki bazı konuları söylüyorsunuz diyor. Bu konuda ne ayet var, ne hadis var, ne hiçbir şey var ama mezhepler bunu da konu, bunu aç. Mesela diyelim ki talak mevzu. Mesela siz de aynı konuyu şey yapmıştınız değil mi? Talak mevzu. Gidip gidiyorum diyor oradaki Ezher Üniversitesi'nde hocalarıma söylüyorum. Hocam bu konuda böyle diyorsunuz ya, deliliniz ne? Bana bir delili söyler misiniz? Bu da son sınıfta. Ne diyorlar? Git diyorlar değil mi? <laughs> İnanacaksın. İşte Yahudiler, Hristiyanlar da böyle. Hiçbirisi Tevrat'ın, İncil'in bilinmesini istemiyor. Halk onu bilirse bunları reddeder. Onun için burada gelip Müslüman olanlara biz ehli kitap diyoruz. Ehlikitap değil, onlar utul kitap. Kendine kitap verilmiş olanlar. Kitap, kitaplarını bilmiyorlar ki. Çünkü Allahü Teala Bakara suresinde bunları ikiye ayırıyor. Ee, e, ve minhum ummiyune la ya'lemunel kitap diyor. Bu şeyden mesela Yahudilere ayırıyor. Birileri ümmidir, kitabı bilmez. Kitabı bilmeyenler Allah ümmi diyor. İlla emaniye, bir takım kurgular. Ve inhum illa yazunnun, onlar sadece zan beslerler, o kadar. yetmiş altı ya da yetmiş yedinci ayet olacak Bakara. Feveylun lillezine yektubunel kitabe biyeydihim. Ama o kitap elleriyle yazanlar var ya, bu Tevrat'ı.
Ee, şey söyleyeyim, kitabı diyeyim. Şu öbür tarafta, karşı tarafta. Ya. Sümme yegulune, tam o aklıma geldi dedim yanlış mı? Hâzâ min indillah. Elleriyle yazıyorlar. Tevrat'ın Tevrat'ı değil, Tevrat e, Tevrat'tandır diyerek yazıp vatandaşa veriyorlar. Bizim fıkıh kitaplarında, kelam kitaplarında olanların Allah'ın şey, emri olduğuna inanmayan bir tane e, hoca var mı? İşte hâzâ min indillah diyor. Allah'ın Allah'tandır diyorlar. Yazıklar olsun onlara. Bilerek yapanlar için söylüyor Allah. Dolayısıyla bu arkadaşımızın söylediği bizim ehli kitap dediklerimiz aslında ehli kitap değil. Kitaplarını bilen insanlar değil. Eğer bilseler Kur'an-ı Kerim'le karşılaştıkları zaman ha işte bu derler.